Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oh, nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Aa, çok mutluyum. Çanta aldık çanta. Ay bırak yesin çocuk.
Pardon.
Çanta aldık çanta. Şöyle sıkılabiliyor gördüğünüz. Bu arada küçük, ben küçük almak istedim. Kardeşim bildiğim pofuduklu ve büyük aldı. İçi böyle. Şu an telefonumu, cüzdanım, anahtarım ve kalemim sığıyor. Ee, bu katlanan bir telefon. Katlanan telefon benim e, benim telefonumdan daha uzun. Ben bir de bunu koyacağım. Bakın nasıl sığdı hemen. Anahtarımı koydum.
Üstüne bir tane daha telefon.
Cüzdanımı, cüzdanımı koydum. Cüzdan en çok yer kaplayan yer. Yoksa iki üç tane telefon sığar buraya.